Evet, şu anda kilosu 120 liradır. Bunlar kışlık peynir. Iskana peyniri. Hepsi. Hepsi 8 çok lira. Normal başka mesela ihtiyacımız olsa, peynirimiz yetmese başka hangisi? Buyurun abi, kışlık çeşitlerimiz var. Kışlık örgü peynirimiz, kışlık yarım eritilmiş, kışlık salamura peynir çeşidi. Karacadağ örgü, kışlık örgü peynirimiz var. Bunlar hepsi teneke peyniri ve bidon peyniri olmak üzere müşterilerimize sunuyoruz en güzel şekilde. Otlu peynirler var, otlu peynir de var. Van otlu özellikle. Peyniriyle bağlı yani. Kışlık peynir çeşitlerimiz var. Salamura var, örgü var, yarım erimişlerimiz var, otlu peynir çeşitlerimiz var. Bunlar ilkbahar ayında keçi, koyun, inek sütlerinden toplanıp bir araya getirilmesiyle oluşuyor. Nisan ve Mayıs aylarında bunlar kışlık peynirlerimiz üretiliyor. Bunlar o zaman biraz tuzu fazla veriliyor. Depolarda daha fazla dindirmesiyle tatlarını daha ve yağlı bir şekilde oluşuyor zaten bunlar. Yani en az 3 ay beklemesi lazım depolarda, soğuk hava depolarında. İşte Eylül aylarında, Ekim aylarında çıkarılıyor bu peynirler. O zamana kadar dinlendiği için peynirler daha güzel oluyor. Bunlar üzerine sıcak su bıraktığında zaten daha güzel eriyor, tadı güzel yağını bırakıyor. Öyle daha güzeldir. Şu anda fiyatlar diğer market sektörlerine göre daha kat ve iyidir. Onlar daha pahalıdır. Bizimki hiç olmazsa köy yapımı, elde yapımı. Bunlar yerli üretimdir hepsi. Kendi üretimimiz dahilinde Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan denetimlenmiş ve göz önünde bulundurulmuş şekilde üretiyoruz.
Fiyatlar iyidir. Fiyatlar iyidir. Tabii 75'te bir çay, bir kahve 50 lira sat. Peynir sudan ucuz. Kış peynir olacak. Yarın her gün düzenli geçecek bir günün yok senin. Hani her zaman mükemmel geçecek diye bir şey yok. Kışa hazırlanma, insanların kışa hazırlanması lazım.
Meşhur olacaksa daha ne?
Tamam baba ben gerek yok.
Meşhur olacaksa daha ne?
Tamam baba ben gerek yok. Hamza dur Hamza gevezelik vereceğim inşallah. Yok bakayım. Bugün de gelirse.